Sude 10 lira göndermiş efendim. Batu'nun yüzüne hasret kalmışken şu videoyu bir izleyelim mi? Link açılmazsa adı Pqueen ve Batuhan 4 dakika boyunca eğleniyor. Era u.
Onda göz kalemi falan da çekiyorlar. Çünkü karşıdan bilmem ne kadarlık spot vuruyor abi
Ya eskiden her şeyi yaptırıyordu. Oha! Ben ne kadar güzel olmuşum. Oha! Hangi makyaj bu? Benim yayında makyaj yaptığım bu. Değil mi?
suratına.
Bana bakar ciddiyete bak.
Gözünü alıyor normalde o spot. O göz kalemlerin şu altlara göz kalemi çekiliyordu.
Batu.
O zaman falan da bayağı şey oluyordum böyle.
<laughs>
Hani benzetiyorlardı hep.
Bir kırmızı ruj süreyim mi? <laughs> Aynı fotoğraf değil mi?
Aynı.
Bunu tam çeviremiyor musun şu kamerayı? Şuraya seni çıkartınca çocuklar korkuyorlar. Gel.
Nasıl korkuyorlar ya?
Gel. Bakar mısınız?
Ya Allah aşkına. Abi benden korkmazsın bu arada ya.
Bakın. Bö.
Benden şerefsiz karaktersiz.
Batuhan'a Kore'ye <laughs> karakter.
Benden korkmazsın abi.
Hamileler lütfen çekilin kameranın önünden.
Müziği duyamıyorum ben.
Hadi. Müzik normal bir müzik.
Allah kahretsin, evet.
Tamam döndüm.
İşte tövbeler olsun.
Tövbe estağfurullah. Tamam.
Başım ağrıdığı zaman bilmem bilir misiniz, benim annem onu yapardı. Annem böyle saçını toplardı, tutardı, çekiştirirdi.
Çekeyim mi?
İyi geliyor diye. Hayır hayatım.
Çekeyim mi aşkım? Çekeyim mi?
Hayır bebeğim.
Lütfen.
Yapma bebeğim.
Lütfen. Bence çok eğlenceli olacak.
Tamam hadi bir tane çek.
Bir kere.
Bir kere.
Bir kere. Oha, acımıyor mu?
Hayır. Benim saçım hiç acımaz.
Çekeyim mi biraz daha? Biraz daha çek.
Ne kadar hastayım ya. Ben bu yayını hatırlıyorum bu arada. Ben bu yayında çok hastaydım. Baya baya hastaydım. Hem de ölüyordum yani. Ölürcesine hasta açtığım yayınlardan bir tanesiydi. Ya bir şey sorabilir miyim bu arada? Erkekler neden saçınızı hafif şöyle tutunca bile sanki canınızdan can kopuyormuş gibi davranıyorsunuz? Sorması çok ayıp. Bu hepinizde var yani. Ay inanılmaz. İnanılmaz ya. Öyle oluyor çünkü. Yani nasıl olabiliyor ki o? Benim saçımı al bak, al tut, tamam mı? Al tut şöyle. Bak ah, şu anda da çekiyorum. Şu anda da çekiyorum. Mesela çekiştiriyorum yani bir de. Acımıyor yani. Ama erkekler aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Yani saçını şöyle yapsan ah acıdı. Sanki bir şey yap, sanki kezzap attık kafasına. O kadar mutsuz oluyorlar. Nasıl abartıyorsunuz? Nasıl abartıyorsunuz?
Bir daha çek de bir dakika ne yapıyorum o zaman.
<laughs>
Yaparız çişimizi. Fırçalarız dişimizi. Olmasa ne yapardık?
Küçük şakalar.
Göremezdik girişimizi. Şiirimin adı Tuvalet. Bebeğim. Ablanız ya da abiniz size de yapar mıydı onu? İki elinizden <laughs> tutup bak.
Ne şiddeti?
Dünyanın en yıkık hareketi ya.
Evet ya.
Salak ne yapıyor?
Adam Ben çok şey bir tip olsaydım böyle.
Hiç gelmiyor ya. Hiç gelmiyor.
Mesela ne?
Mesela eski sevgilin gibi bir kız olsaydım. Sen gene aynı.
Çok iyi eski sevgililerim vardı.
Çeneni bir kapa. Bir benden bir önceki.
Ne?
Tamam, zeki diyorsun yani. Zeki olsun.
Bir tane çarpacağım şimdi ağzı göreceksin Zeki'yi.
Zeki dediği de.
Evet abi.
Zeki dediği hiç zeki değil neyse.
Tamam.
Beni de artık ileride el ağır diye anarsın yani.
<laughs> Devam.
Bir daha kaşını sakın boyama Pelin.
Allah Allah, çok iyi jitsu yapar diye anarsın.
Ben çocukken oynadığım ilk piyeste damat olmuştum.
Bir daha sakın kaşını boyama Pelin.
Bak görüyor musun? Görüyor musun?
Hatta sevdiğim bir kız vardı. Anaokulundaydı ilk piyes.
Aa, nereden biliyorsun?
Zaten
Nereden biliyorsun? Secret'i nereden biliyorsun? Secret'i nereden biliyorsun? Katil Cici sen nereden biliyorsun? Oha, ben hepinize söyledim mi bunu? Ama demek ki ben hemen yetiştirmişim size. <laughs> Demek anında size yetiştirmişim.
birçok insan da anaokulunda eğer okuduysa oynamıştır.
Tam kız arkadaşım varmış.
O gelin olamadı diye çok üzülmüştüm.
Vah vah. Konuşsaydın keşke bir hocanla.
El alemin memesini ne yapalım? Benim kendi memelerim bana yeter.
Kaçtı senin? 90 mı?
Ha?
Baksanıza şuna.
85'le.
Ama tabii ki de benim sevgilim memeleriyle gündeme gelmek istemiyor Twitch içerisinde.
Ne güzel eskiden oturuyordu ya.
Ben
Artık hiç gelmiyor.
Tamam, evet tuttum.
şimdi ha ha çak.
Ben bunu Ceyda'dan öğrendim. Ben bunu Ceyda'dan öğrendim. Ceyda abladan öğrendim ben bunu. Şöyle tutuyor ya. Ha diye itiyorsun. Pat diye vuruyorsun bir tane. Orada Allah'ına kavuşuyor zaten. <laughs>
Sağdan yapayım mı?
Tamam.
Sağdan yapayım mı?
Yap.
Ha çok ki.
Gerçekten vuruyorum.
Ama yeter artık falan diye. Yani bundan sonra yaşayacaklarımız da olgunlaştıracak.
<laughs>
35 yaşına geldikten sonra yaşadıklarımız da olgunlaştıracak. 40 yaşına geldikten sonra da yani. Bu bir gerçek. İkincisi, bir erkek bir kadını idol belirlemez. Ama bir erkek bir erkeğe idol belirler.
Resmen boomer alert vermişim.
Bugün açıp tek tek Sibel'lerinize baksak birçoğunuzun ya Twitch yayıncılarda şeyi vardı.
<laughs> Öleceğim.
Diyeyim, anladın mı? Puh!
<laughs> Yani gerçekten.
Zaten bizim ilişkimizi yürüten benim şerefim.
Ay
Ben haysiyetsiz şerefsiz miyim? Ya Batuhan sen bir etkensin.
Etken olduğunu sanmıyorum.
Sen bir etkensin. Seni tepkiyle
Şuradan tutacaksın.
Öleceğim
<laughs>
Şuradan tutup kaldıracaksın.
şimdi.
Ay çok gıdıklandım bir daha yapmasın.
Salan külçe.
Batuhan Bıcır'ı. Sana bir soracağım.
Of.
Ay içinde varmış. Elime döküldü.
Salak benim de bütün üstüme <laughs> döktü. Görüyor musunuz beni söylüyor?
Ay. Öldüm orada ya.
Bana aşk.
<laughs>
Mercimek çorbam çok ayrı bir güzel olmaz mı?
Olur. Olur.
Bir de şey kremalı tavuğum.
Olur.
Kremalı tavuğum da çok güzel olur benim.
Olur. Alttan vurma bir daha. Alttan vurmadan olur.
Hiçbir yerden bilmiyorum.
Alttan sen niye düşmanlık yapıyorsun? Çok güzel yemek yapıyor, çok iyi oyun oynuyor diyeceksin.
Oh.
Çok iyi yayın yapıyor. Dünyada
Bir şey söyleyeceğim. O zamanlar resmen yayında giyinmeye etmeye hevesim varmış ya. Yani normalde şey olması gerekmiyor mu? Hani tam tersine o zamanlar daha pespaye çıkıp hani zaman içerisinde daha bir güzel gözükmek, müzükmek falan öyle bir şey olması gerekmiyor mu? Ha ben şu kızdan, bak şu kızdan bak kolye falan takmışım yani.
en iyi yayın yapan
Kolyemi takmışım, ne kadar güzel giymişim, saçımı şu an halime bak. Bu kızla ben ne alaka? Bu kim, ben kim?
insan benim kız arkadaşım diyeceksin Batuhan.
Olur. Ha.
Heh.
Kalp mi oldu bu şimdi?
Oldu şimdi.
Ya bırak ya.
<laughs> Pelin ve Batuhan bir bok kazanamadınız. Şimdi birbirinize dönebilirsiniz.
<laughs> Bak işte bu yüzden sevgiliyiz abi.
Yazık peki Batuhan'ı bekleyip benim nahı çekme.
Bu yüzden.
Ya! Ne güzel olmuş ya. 2000 oha! Oha! Ay çok iyi, vallahi çok iyi. Ellerine sağlık. Ben boomer alert kısmında bittim yani. <laughs> Boomer alert de değil, boomer error veriyorum ben orada. Buraya çökelim. Buraya çok net çökelim. Buraya gidelim koşarak. Böyle hayatta gelmez ki. Gelmez, gelmez, gelmiyor, gelmiyor anam, gelmiyor adam. Yok adam gelmiyor. Yok getiremiyorum yani. <laughs> Gülmekten ağladım ben de. <laughs> Ama çok iyi değil. Ay Allah'ım. Hemen yazalım. Elerne. Elerne. Sağlık. Allah'ım ya Rabbim ya. Gelmez. Gelmez. Gelmiyor. Gelmiyor. Adamı getiremiyorum. Adamı getiremiyorum. Olmuyor yani. Sebebini ben de bilmiyorum. Olmuyor. Adamı getiremiyorum inatla. Yok. Yok anam yok yani. Ne yapalım? Arka 50 lira göndermiş. Oo.